öyküsünü size arz edeyim. E, malum zamanında baba annemiz, annemiz böyle teknolojiler görmediği için ben şimdinin gelinlerine böyle tatlı mizahi taşlar attım. E, teknolojiyle onları buluşturdum. E, tabii kadınlar bizim annemiz, eşimiz, bacımız, kızımız, başımızın tacı. Erci şivesiyle, on şivesiyle şimdinin gelinlerine otomatik gelinler dedim. O şiiri sizlerle paylaşmak istiyorum. <laughs> Ara günlü bir çere, gün görmemiş arvatlar. Sefa şimdikilere hepsi şanslı bakta var. Bir iş desen yapmazlar. Gezmek desen hay havar var. Arabasız da gitmiler otomotik gelinler. Kaynanaya bir iş etse bin bir kurban heyranlan. Anangile gile git desen uçi düğün seyranla. Yıkamakları, süpürmekleri hepsi anam ceyranlan. Fişi çeksen ölürler otomotik gelinler. Nenem bir qalıb sabunla biteş əsbap yoxardı, belən gaz maşınımı gördü. Daş açır, par sıxardı. Canları çıxardı vallahi. Sabah gördən qalxardı. İndi öylə qədər yatırlar, avtomatik gəlinlər. Bir qucaq qırç ataşlan üç qandık pişiridilər. Şorbalıq, cacıq ekmək nə bulsa girişidilər. 11 sene doğidilər. Beş tane de düşürdüler, şimdi sezeryon bebek yapılar, otomotik gelinler. Ne kayın, ne kaynata, ne baldız derdindeler. Bir gün şelalede, bir gün balık bendindeler. Erleri semavar yakar, özleri serindeler. Her hafta piktikteler, otomotik gelinler. Yok falan kez bunu aldı, tutturuplar bir yarış, baban oğluysansa hele gidişlerden bir karış. 5 metre dilleri var. Boyları da bir karış bülbül gibi ötüler <laughs> otomotiv gelinler. Somya cırcır edilmiş. Hem baza alacan hem yataş. Kriz var almam desen olurlar san ala vataş. Boyaları, cilaları hangisini sayın kardeş? Anamızı aklattılar otomotiv gelinler. Akşam eve eli boş git dönüp yüzen bakmazlar. Altın bilezik takar hiç kimseyi takmazlar. Uşak gece patlasa, yukudan kalkıp bakmazlar. Bekeş kalkmıyasız, otomatik gelinler. Bu şiiri yazana oluplar düşman, vallahi sizi alanlar hepsi de peşman. Çırpı gibi geliler, dolılar şişman, etsiz yemek yemiler, otomatik gelinler. <laughs> Gökmen der gençlik geçer, kimse hayale dalmasın. Şu üç günlük dünyada bir dua ah, almasın. Allah hiçbir ana babayı el ayağa salmasın. Bir gün bile bakmazlar. Otomatik. Eyvallah. Bir şey söylemek istiyorum. <laughs>